Merhaba arkadaşlar. Bugün size polinomlardan çok orijinal bir soru yapacağız. Farklı tarzda, yeni bir tarz. Mutlaka tanışılması gerekiyor. Bunu da doğru hatırlıyorsam eğer üç D yayınlarından aldım. Denemelerinde vardı sanırım. Zaten derece hedefleyen bir öğrenciysen çözmen gereken ilk beş yayın arasında üç D'nin de olması lazım. Güzel sorular yapıyorlar. Piyasadaki çoğu orijinal soru da bunlardan çıkıyor. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Denemenizde, çözmenizde bir fayda var. Öncelikle kendiniz bir deneyin bakalım. Yapabiliyor musunuz? Bir görün. Ben de başlayayım. Demiş ki birinci dereceden polinomlar olmak üzere. Tamam. Yani doğrusal fonksiyon gibi davranabiliriz. Doğrusal polinom. Px azalanmış, Qx artanmış. Arkadaşlar bir doğrusal fonksiyon şöyle artansa x'in katsayısı kesinlikle pozitiftir. Mesela buna örnek olarak ben x artı iki doğrusu diyebilirim. Gördüğünüz gibi artış sergiliyor, artan ve x'in katsayısı yani eğim kesinlikle pozitif. Baş katsayı pozitif, öyle de yorumlayabilirsin. Azalansa e bu da şöyle olsun, y eşittir eksi x artı iki olsun. Burada da gördüğünüz gibi en büyük dereceli terimin katsayısı kesinlikle negatif. Önce bir bundan bahsetmiş olalım. Burayı bir silelim. O zaman neyi anladım ben? Px'in baş katsayısı negatif, Qx'in baş katsayısı pozitif. Bu cepte dursun. Sorunun devamında önemli bir etkisi olacak. Px çarpı Qx eksi x polinomunu aşağıdakilere bölümünden kalan ikiymiş. E biz bunları şöyle yapmıyor muyduk? Birincide bölümünden kalan dediği için burayı sıfır yapan biri yukarıdaki px çarpı qx eksi x polinomunda yerine yazıyorduk. Cevap bir geliyordu. E buna göre şurada hemen özetlersek bakın. P bir çarpı Q bir eksi bir. X gördüğüm yerlere bir yazdım. Bu işlemin cevabının iki gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla P bir çarpı Q birin cevabı üç. Güzel. İkincide de aynı işlemi yapacağız. X eksi üç ile bölümünden kalan dediği için x'in yerine üç yazdığımda yine cevap iki gelmeli. Bu durumda P üç çarpı Q üç eksi üç eşittir iki diyorum. Buradan da arkadaşlar P üç çarpı Q üçün cevabını beş olarak tespit ediyoruz. Bunlar bizim için Px çarpı Qx polinomunu yazarken işe yarayacaklar. E yazalım isterseniz. Soru bunun devamında Px çarpı Qx ile ilgili yorum istiyor ya. Px çarpı Qx polinomu eşittir. İkisi de birinci dereceden polinom oldukları için bir kere bunları çarptığımızda bir katsayı, baş katsayı ortaya çıkacak. Ben buna k diyeyim arkadaşlar. Yalnız şunu unutmamanız lazım. K kesinlikle negatif bir sayı gelecek. Çünkü Px'in baş katsayısı eksiydi. Qx'in baş katsayısı artıydı. Çarpınca kesinlikle negatif bir sayı gelmeli. Bu da cepte. E iki tane birinci dereceden polinom çarptığında ikinci derece bir polinom oluşması lazım. O yüzden şöyle bir iki parantez açabiliriz hemen. Parantezleri şöyle x'leri de koyalım. Yukarıda bir ve üçe göre bir değer bulduk ya. O yüzden bu paranteze eksi bir ile eksi üçü de koyalım. Şu an bir ve üç yazdığınızda bu ifade sıfır yapıyor.
bir yazdığımda üç gelmeli, üç yazdığımda beş gelmeli. Bunun için yan tarafa bir şeyler yazabilirsiniz arkadaşlar. Gayet basit. İkili ikili arttığını görebilirsiniz. Şuraya şöyle bir x artı iki derseniz P bir Q bir gerçekten üç yapar. P üç Q üç gerçekten beş yapar. Güzel. Şu aşağıya yazdığımı sileyim. Ayrıca notumu da belirtiyorum arkadaşlar. K kesinlikle sıfırdan küçük bir sayı olacak. Bu da cepte dursun. Artık sorunun çözümüne geçebiliriz. Buraya kadar da çözüm yapıyorduk da öncüllere geçebiliriz. Eksi dörde on iki noktası acaba bu denklemin üzerinde mi? Polinom denkleminin üzerinde mi? Yani şunu demek istiyor. X'in yerine eksi dört yazdığında P eksi dört çarpı Q eksi dördün cevabı on iki geliyor mu? Buna göre bir bak demiş. E tamam, x gördüğümüz her yere eksi dört yazdığımızı düşünürsek arkadaşlar şu an birinci öncülü inceliyoruz. on iki eşittir k çarpı x'in yerine eksi dört yazarsanız bakın eksi beş çarpı eksi yedi. Eksi dört yaptığınızda burası da neticede eksi dört artı ikiden eksi iki gelecek. Eksi ikiyi karşıya attınız. on dört eşittir otuz beş k geldi. Buradan k'nın cevabını on dört bölü otuz beş bulursunuz. E peki k pozitif bir sayı gelebilir mi? Ben yukarıda mavi kutucuğun içine ne yazdım? K kesinlikle negatif olacak dedim. Yani arkadaşlar bu nokta yazdığınızda k negatif gelmiyor. O yüzden bu parabolün üzerinde olmaz. Bence yorum yapma metodumuzu anladınız. İkinciyi ve üçüncüyü de buna göre yorumlayacağım. ikiye geldik. Eksi üç yazdığımızda cevap eksi on beş çıkıyor mu? Yani eksi on beş eşittir k çarpı eksi üçü de x'lerin yerlerine yazmaya devam ederseniz eksi dört çarpı eksi altı. Bir de burada bir eksi bir olacak. Karşıya attım arkadaşlar. Eksi on dört eşittir yirmi dört k. K'nın cevabı buradan eksi on dört bölü yirmi dört geldi. Negatif mi? Evet. O zaman bu polinom üzerinde bir nokta olabilir. Üçüncüyü de şurada bitireyim arkadaşlar. Ne demiş? Eksi otuz eşittir k çarpı işte eksi ikiyi direkt yazayım artık. Eksi üç, eksi beş, on beş yapacak. Artı sıfır da yanında var, yazmama gerek yok. K'nın cevabı buradan eksi iki gelecektir. Olur mu? Olur. K negatif geldiği sürece sorun yok. Bu sebeple sorumuzun cevabı iki ve üç diyebiliriz. Yeni bir tarz, orijinal bir tarz bence. Tanışılması da gerekiyor. Umarım çok karıştırmadan açık bir şekilde anlatabilmişimdir. Polinomu yazarken farklı yollar da var bu arada. Yani ben buradan yapmayı tercih ettim. Diğerleri de sizin çözümleriniz olsun. Soracağınız bir şey olursa da yorumlara yazıp sorarsanız cevaplamaya çalışırım. Anlatacaklarım bunlar da arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere.